Dünya bir kara deliğe düşerse ne olur? Bir gün dünya dev bir kara deliğin içine çekilirse ne olur? Yok olur muyuz? Yoksa bambaşka bir gerçeklikle mi karşılaşırız? İşte çarpıcı gerçekler. Birinci kara delikle ilk karşılaşma. Önce yerçekimi anormal bir şekilde değişir. Okyanuslar kabarır, devasa depremler başlar ve gezegenimizin yörüngesi bozulur. İkinci zaman yavaşlamaya başlar, kara deliklerin aşırı yerçekimi zamanın yavaşlamasına neden olur. Dışarıdan bakan biri için dünyadaki her şey adeta donmuş gibi görünebilir. Üçüncü spagettifikasyon, dünya uzar. Yerçekimi farkı o kadar büyük olur ki dünya adeta bir spagetti gibi uzamaya başlar. Bilim insanları bu sürece spagettifikasyon diyor. Dördüncü dünya parçalanır. Önce gezegenin yüzeyi kopar, sonra tamamen parçalanarak kara deliğe doğru sürüklenir. Beşinci bilgi kaybolur mu? Stephen Hawking'e göre kara deliğe düşen bilgi tamamen yok olmaz. Evrenin başka bir köşesinde yeniden ortaya çıkabilir. Altıncı yeni bir evrene açılan kapı mı? Bazı bilim insanlarına göre kara delikler başka evrenlere açılan portallar olabilir. Yani belki de dünya tamamen yok olmaz, sadece farklı bir boyuta geçer. Peki sence bir kara deliğe düşsek ne olur? Yorumlarda fikirlerini paylaş ve daha fazla bilimsel içerik için bizi takip etmeyi unutma.